Bu evdeki uğur böceği sayısı beni çok korkutuyor artık. Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır kamerayı açmıyordum. Benim için uzun bir zaman yani. Bugün otuz Kasım, yarın bir Aralık ve Instagram'da dedim ki böyle bir vlogmas yapasım var. Hani uzun videolar olmamak şartıyla belki her gün video koyarım. Belki yaparım diye videoyu açayım dedim şu anda ve göreceğiz nasıl bir şey olacak. Aksatırsam da aksat Defne ne olacak falan yazdı birkaç kişi. Aynen, kimse mükemmel değil. Mükemmel olmak zorunda değiliz. İyi seyirler herkese. Şimdi çalışıyorum ben normalde. Salondan açtım ama odama gideyim. Şimdi bugün çarşamba olduğu için çarşamba günleri bizim iki haftada bir takım toplantıları oluyor. Bir sürü. İşte önce kendi içimizde toplanıyoruz. Sonra genel takım olarak toplanıyoruz falan. Öyle yani öğleden sonra birazcık onunla geçiyor. Ayrıca birazdan da bir tane toplantıya gireceğim on beş dakika sonra. Onu bekliyorum. Ondan sonra da aa yeter. Masam o kadar dağınık ki. Yani büyük masa olunca da artık gerçekten sonunu alamıyorsun. Her şeyi masanın üstüne koymuşum. Şunları kaldıracağım. Toz bezlerini yıkamıştım. Koyacak yer bulamadım. Bunlar kalkacak birazdan. Ve tarağım falan niye burada ya? Tarak ve saç yağı. Zamanlamam müthiş.
Yetiştik.
Hello.
Good afternoon.
Afternoon. Afternoon.
Herkese öğle tatilinden merhaba. Kocaman bir salata yaptım kendime. Şimdi bunu yiyeceğim. Yemeden önce ne koyduğumu göstereyim. Şu garip şeyler, peynir. Aslında hellim kızartmak istemiştim ama saçma bir şeyler yaptım. Neyse, hala peynir sonuçta. Sonra kabak çekirdeği var. Ay çekirdeği, değişik bir beri var. Sonra yeşillikler var ve en dibinde de sürpriz yeşil elma var. Salata çok iyi. Zaten içinde peynir olan bir salatanın sizi hayal kırıklığına uğratma şansı yok. Her türlü çok güzel oluyor. Burada havalar çok soğudu. Zaten soğukların geldiğini bu milli üniformum olan bu poları giymemden anlıyoruz. Özellikle son bir aydır falan işten dolayı kendimi çok streste buluyorum. Ve Instagram'da da bana çok söylüyorsunuz bunu. Ya da videolarımın altına yorum falan yapıyorsunuz. Strese kendi kendime sokuyorum birazcık. Sonra da ağlıyorum yani, üzülüyorum. Niye böyle, niye böyle çalışıyorum ben falan filan diye. Ama birazcık da bende ya. Yani kendimi mutlu edecek bir şeyleri de hayatıma zorla sokmaya çalışmam gerekiyor bence. Ve bunun bir şekilde dengelemem gerekiyor. Onun için ben de bu video serisini niye yapmayayım diye düşündüm. Hani o gün hiçbir şey olmasa bile ufacık bir şey paylaşabilirsin belki diye. En kötü aksar ya, ne olacak? Ay şu an kendimle konuşmam gerekiyor <laughs> sanırım bunu YouTube'dansa.
Çok güzel oldu. Hemen söylüyorum. Hı, aynen. Bu Nespresso'nun yeni çıkardığı Pierre Hermé'nin özel serisinden bir tanesini denemek istedim. Ve frambuazlı olanı ben aldım. Ben daha asidik, ekşi şeyler sevdiğim için. Ve inanılmaz güzel kokuyor. Gerçekten frambuaz kokuyor. Ve bence tadı da çok iyi. Üstüne bir de kokonat sütü döktüm birazcık. Toplantı bitti ve gerçekten çok iyi bir toplantıydı. Böyle feedbackle dolu bir toplantı geçirdik ve aklımdaki her şeyi söyledim. İşte sosyallik olsun, ekibin ofise gitmesi olsun, iş hayat dengesi olsun, her şeyi söyledim. Şu an o kadar rahatım ki bunları söyleyebildiğim için. Şu anda Spotify'a bakıyordum ve iki bin yirmi iki Wrapped çıkmış. Hemen ona bakalım. Ama sesini kısalım. Değişik bir liste olmuş benim için. Çok az müzik dinlemişim zaten. Çoğunlukla podcast'e kaydığım için. Mayıs, Haziran o iki ay sadece Athena dinleyerek geçti herhalde. Athena'nın This is Athena'yı ben bir gün işe giderken açtım ve o açış o açış bir daha hiç kapatamadım. İki ay boyunca sürekli onu dinliyordum. Onun için doğal olarak birinci sırada Athena. Sonra Nisan ve Mart aylarında da sürekli Years and Years dinliyordum. Ben bir şeye böyle takınca takıyorum ve sürekli onu dinliyorum. O da ikinci sırada. Ondan önceki <laughs> aylarda da sürekli Jacuzzi ve Büyük Ev Ablukada'nın olduğu bir playlist'i dinliyordum sürekli. Onlar da dolayısıyla üç ve dördüncü sırada. Bu şekil. Böyle değişik. Evet. Bu şekilde şu anda. Şimdi iki bin iki playlistimi açıp onu dinleyeceğim.
Fuck with my head. I'll do anything to stay if you want me to.